Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duysa, ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa, gün gelip de kader hesap.
Fico tonto. Com Deus me deito, com Deus me levanto, comigo é o mundo em que eu fico tonto.
BatuhanKaracakaya ve Ayşe Yüksel Survivor 2025'in canlı finali sonrasında 27 Haziran 2025 tarihinde ilk kez buluştu. Bu buluşmada Batuhan, Ayşe'ye Divam diye seslendiği fotoğrafını Instagram'da paylaştı. Buluşmaya her iki tarafın yanında sevgilileri ve aile bireyleri de katıldı. Bu mutlu anları sizlerle paylaşıyor ve neşeleri daim olsun diyoruz.